Merhaba millet. Yeni oynayacağım oyun Obra Dinn'e dönüş ile karşınızdayım. Ee, çok daha önce oynadığım ve çok beğendiğim, ikinciyi oynamak istediğim bir oyun ve ikinciyi oynarken sizlerle birlikte oynamayı tercih ettim. Çok fazla İngilizce bilgisine gerek yok. İlginç bir dedektiflik macera oyunu. Bir yarım saat oynadım ama buna devam etmeyeceğim. En baştan birlikte başlayalım. Obra Dinn diye bir gemi bin sekiz yüz yılında gemide kayboluyor. elli bir mürettebat ve Kaptan Witherell. O, yani o, o gemi yola çıkıyor ve bir daha geri dönmüyor. Şimdi ise yeni haberler aldık ve yıllar sonra bu gemi boş bir şekilde karaya geri dönmüş vaziyette. Biz de, bize de görev veriliyor. Hemen Falmouth denen bölgeye gitmemiz ve gemide neler olup bittiğini araştırmamız lazım. Bize böyle bir London ofisinden mektup yollanmış. Bizim de amacımız buraya gitmek ve gemide neler oldu? Mürettebat yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Çünkü eğer can kayıpları varsa ailelerine bildirilecek vesaire vesaire. Ve bin sekiz yüz yedi yılındayız.
Company man woke me up. Said you'd need ferry to the Obra Dinn.
Obra Dinn'e yolculuk yapman gerektiği bana söylendi.
Not many eager for that job.
Bu iş için çok fazla heyecanlı, çok fazla bu işi isteyen yok.
Seems a bit late if you ask.
Biraz geç oldu.
I didn't.
What's in the box?
I don't know. I'll hoist it up in a few minutes.
Hey? How?
Carefully.
Bizi gemiye getiren bir tane abimiz var ve de kutu. Bir tane kutu bize verildi. Grafikler böyle ilginç ama çok atmosfer, atmosferi yakın. Güzel yani, insana sürüklüyor ve tüm oyun bu geminin etrafında geçecek. Bakın ilk biri ölmüş, onu görüyoruz.
Oi! It's too heavy!
Kutu çok ağır. Yani al diyor aslında. Tamam, gidip alalım.
It's too heavy. Take it yourself or open it here.
Tamam, çok ağır, al. İçinden bir tane not defteri, kitabımsı bir şey çıktı.
Gemiyle ve mürettebatla ilgili bilgilere buradan ulaşabiliriz. Ve neler olduğunu aslında buraya yazıp yani olayları doldurmamız. Bu gemide tam olarak neler yaşandı. Ve de düşündüğünüz kadar basit veya sıradan şeyler değil. Çok esrarengiz olaylar oluyor tüm oyunda. Ve bizim amacımız bu insanların, aslında bu bir dedektiflik oyunu denebilir. Nasıl çıkacağım buradan? Bakalım. Tab tuşuyla kapayıp açabiliyoruz. Bakın bu gördüğünüz garip bir pusulamız var. Bu pusula Memento Mortem, yani aslında ölüm anı. Evet, ölümü hatırla gibi bir çevirisi var. Alıyoruz. Ana karakterin de henüz bir bilgisi yok ne olduğuna dair. Şu şekilde dedektiflik unsuru şu şekilde. Bakın yanına geldiğimiz zaman bu saat say- sayesinde o cesedin sahip olduğu kişinin son saniyelerini görüyoruz.
Captain! Open the door!
Kaptan, aç kapıyı.
Kick it in. Ah!
Kır gitsin.
Lest we break it down and take more than those shells!
Eğer kırarsak o çok fazla daha şey alacağız sizden.
You bastards may take exactly what I give you!
O da diyor ki siz pislikler, size ne verirsem onu alacaksınız. Kapıyı açıyor ve ateş ediyor. Bakın bu gördüğümüz kişi bu şekilde öldü. Tam ölüm anına gittik çünkü ve yerdeki ceset bu adamın. Yanda bu ad- bir adam daha var. Başka biri yukarıya doğru tırmanıyor. Kaptan diye seslendikleri kişi bu. O yüzden kaptan olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bu etrafımıza iyice bak bak bakma fırsatımız var. Başka da mürettebattan birileri görünmüyor. Sağ tıkla zoom yapıp insanlara tıkladığımızda mürettebatta tam olarak kime baktığımızı görebiliriz. Kitapta bu insanların hepsinin fotoğrafı var. Ama isimlerini bilmiyoruz henüz. Bu şekilde bu adamın son anına bakma fırsatı bulduk. Ve kitabımızda bu, bu hatıralara ulaştıkça kitabımıza da yeni bilgiler gireceğiz. Ve bakın bu son. Aslında sondan başladık. Daha neler oldu tüm gemide? Bir sürü olay var. Bu, bu ana gelene kadar. Ve neden kaptan ve mürettebat birbirine girdi? Bunların hepsinin cevabını bulmamız gerekiyor.
Bakın tüm bilgiler burada. Cesedin yerini görüyoruz sağ üstte. Sağ altta kimlerin bu anıda olduğunu görebiliyoruz. Ve yapmamız gereken bu kişiyi kim öldürdü ve nasıl öldüler. Nasıl öldüklerini bili- biliyoruz. Ateş silahla öldürüldü. Silahı seçelim. Ateş edildi. Bir silahla. Kim tarafından? Kaptan tarafından. Bakın kaptanın ismi Robert Witherell. Kaptan diye sesleniyorlardı. Şimdilik kaptan diye giriyorum. İsmini biliyor muyuz? Henüz bilmiyoruz. O yüzden burayı boş bıraktım. Ve bu anılara istediğimiz zaman geri dönebiliriz. Tamam. Şimdilik bu anıdan çıkalım. Burada bir ceset daha var ve bir ceset daha var. Sırayla gidelim. İlk olarak bu kişi.
Where are they? Must be in here someplace.
Neredeler? Buralarda bir yerde olmalılar.
<laughs> They're at the bottom of the sea.
Onlar denizin dibinde.
That's a lie.
Bu bir yalan. Bu ikisinin konuşmasıydı. Ve bu gördüğümüz ceset bu adama ait belli ki. Şapkalı. Burada fotoğrafını görüyoruz. Yine kaptan tarafından boğazı kesilerek öldürülmüş. Bu adam geçenki anıda vurulmuştu ve hala yerde. Demek ki çok yani bu, bu adamın ölüşünden belki beş on dakika sonrasını burada görüyoruz. Bu kişinin ölüşü bu şekilde. Bakın burada ağzında bıçaklı olan adam, bunu da geçen anıda görmüştük. Buradan aşağıya iniyor demek ki buraya geliyor. Ve burada bir ölü daha vardı yerde. Demek ki bu ölen kişi de bu olacak. Yani dört kişi gördük şu ana kadar. Bir tanesi kaptan, kalan üç kişiyi öldürüyor gibi görünüyor. Bir tane daha anıyı ekledik. Kaptanın odasına aslında akın ediyorlar. Acaba neden? Nasıl öldürüldü? Ee, bıçak. Bıçaklandı. Kim tarafından? Yine kaptan tarafından. İsmini biliyor muyuz? Hayır. Ve kapadık. Şimdi bu anıyı da terk edebilirim. Tekrar kapıdan geri çıkacağız. Yani kısacası dedektifliğin dibine vuruyoruz. Resmen bu cinayetlerin hepsini çözmemiz. İlginç bir şekilde kimin öldürdüğünü biliyoruz ama kim ve neden sorulara cevap vereceğiz. Üçüncü iskelete bakalım.
Bu sefer bir konuşma yok. Ama bunun boğazı kesildikten sonra bu adamın ölüş seslerini duyduk. Ve de bir kafasına aldığı darbeyle hemen kaptan tarafından öldürülüyor. Ama kaptan da bakın bıçaklanmış. Bunları görebiliyoruz. Bu kapı açık bu anıda ve burada birisi var muhtemelen. Bu anıda ölmüştür o da. Bu kişinin de ne yazık ki bu şekilde kafasına bir sopa darbesiyle öldüğünü biliyoruz. Tamam, kapının önüne gidip bekleyebilirim. Bakın bu adamın elinde de balta var. Yani hiç kimseyle konuşmadan sadece bu anılardan hikaye anlamamız lazım. Ama buradan çıkarabileceğimiz şey ne? Bu üç tane anı izledik. Bu üç kişi kaptana bir sebepten dolayı saldırıyor. Bu adamın elinde, ağzında bıçak vardı, bıçakladı. Bu adamın elinde de bıçak vardı, yere düşmüş. Bu adamın elinde de balta var ve kapıya dayanmış kaptana saldırma durumundalardı. Yani kaptan da kendisini savunuyor bir bakıma. Ama tekrardan kimler ve neden? Ee, muhtemelen clubbed olabilir. Bunu biraz, evet, yani kafasına böyle darbe alıyor ama sopa gibi bir şeyle darbe, darbe alıyor. Ve kaptan tarafından diyoruz. İsmini bilmiyorum. Kaptandan da yüzde yüz emin değiliz. Sadece kaptan diye sesleniyorlardı. Bu bir çıkarım. Ama zaten yanlışsak daha sonra bu yanlışları düzeltmemiz mümkün. Kapı açık ve bu sefer de iki ceset var. Öncelikle buna bakalım. Bu kaptan mı acaba? Ben de oynadım ama hani böyle detayları, ne isimleri falan tabii ki ezberlemediğim için hatırlamıyorum.
Abigail,
Abigail.
your brother, my friend.
Senin kardeşin. Benim arkadaşım.
I shot him dead.
Onu vurdum ve öldürdüm.
I'll be with you soon, my love.
Seninle olacağım yakında aşkım. Evet, kaptanın da aslında ö- ölüşünü izliyoruz şu an.
Please forgive me
Lütfen beni affet.
for everything.
Her şey için. Aa, kendisini öldürüyor. Silahla kendisini öldürüyor. Başka kimse yok etrafta. Bu her şeyin sonu olabilir. Tüm gemi belki de boş, belki de kimse kurtulmadı ve son ölen kişinin anısını görüyoruz. Bu kişinin ismini Abigail dedi. Bu güzel bir ipucu. Kendisini öldürüyor. Bunu tamamlayabiliriz. Aynı zamanda vurduğu kişi bu sanırım Abigail'in kardeşi. Soy isimlerinden de bir çıkarım yapabiliriz birazdan. Tekrar kapının dibine ben çökeyim.
Kimdi? Bu insanın suratı artık şey değil. Net bir şekilde görünüyor. Bu demek oluyor ki bu kişinin ismini belirleyebiliriz. Tamam. Zaten oyun bize ipucunu veriyor. Tamam. Bunları zaten açıkladım ben. O yüzden atlıyorum. Bu gemide altmış kişi varmış. Herkesin kimliğini belirlemek zor. Bazen belli noktalarda akıl yürütmen lazım. İyi şanslar. Kaptan ve de intihar etti. İntihar etti silah ile. Bu doğru ve olabilir, olmayabilir. Üçer üçer doğru girildiğinde doğru mu değil mi görebilirsin. Yani en az üç kişiyi bulmam lazım. Şimdilik bu bir ama emin değiliz doğru mu değil mi? Tamam. Bu kısımda dört ölü ölen kişi gördük sanırım. dört ya da dört tane anı da. Evet, yani zaten her anı dört ölen olduğu için anılarımız bu şekilde. Şimdi mürettebat. Bakalım. Abigail'i yatakta gördük. Abigail'in kardeşi. Aa, silah ve intihar diye kaptana girdik. Abigail'i arıyorum. Abigail Haskett Witherell. Ha, soyadı aynı çünkü kaptanla evli. Bu mürettebattan biri. İskoçyalı. Soyadı Ho- Haskett. Başka Haskett soyadı William Haskett. First mate. Yani sağ kolu. İlk aslında gemi terimlerine çok hakim değilim. Ama kaptanın sağ kollarından biri ve bu kişiyi kaptanın öldürülürken gördük zaten. Bakın bu adam olması lazım. Kaptan buysa bu adam. William Haskett silahla öldürüldü ve kaptan tarafından vuruldu. Tamam. Bunu gir, bu bilgileri girdik. Şu an iki kişiyi tanımladım ama üçüncü bir kişiyi henüz bil- bilmediğim için doğru mu değil mi bu ikisi de emin değiliz. Şimdi Abigail'a bakalım. Abigail iskelet olmuş zaten. Abigail'in ölüm anına gidiyoruz. Ve işte bu noktadan sonra olayların göründüğü gibi olmadığını biliyoruz. Martin, kaptan nerede?
Çıldırdın mı? İçeri geri dön. Ben kocamı istiyorum. Nerede? Aşağıda, geminin aşağısında. Buraya gel. Ve de o anda gördüğünüz gibi işte bu noktadan sonra bir sürü neler oluyor neler. Bunca kişinin hayatına ne olduğunu tek tek bulacağız. Bu sanırım kaptan tarafından öldürülen adam. Bakın burada da demek ki görüyoruz. Bir sürü kişi var. Kaç kişi saydık? Burada iki kişi var. Biri ölmüş gibi görünüyor. Burada iki kişi var. Abigail'in burada ölüşünü görüyoruz. Suratına bir darbe yediği için bu canavar tarafından o anda ölüyor. Burada bir kişi var. Yani çok fazla şu durumda buradan biri düşüyor veya yaratık tarafından kaçırılıyor. Ayağından tutulmuş. Bunların hepsi burada ölen olabilir, burada ölmeyen olabilir. Hepsini bulacağız. Bu yedinci sayfadayız. Yani kaptana saldırıdan çok daha önce yaşanıyor bu zaten. Abigail'i yatakta gördük. Demek ki bu yaratığı bir şekilde def ediyorlar. Ve Abigail'i içeriye koyuyorlar. on kişi buradaymış. Şimdi bu üçüncü kişi olabilir bulacağımız. İki kişiyi çıkardık. Üstü çizili. Bu tabii doğru demek anlamında değil. Abigail olduğunu biliyoruz bu kişinin. Nasıl öldü? Ee, crushed. Yani üzerine bir şey düştü. Ve de ne düştü? Geminin parçaları. Rigging dedikleri şey. Tebrikler. üç. üç tane şeyi bildin. Kaderi. Kader diyebiliriz. Kaderlerini, yani başlarına ne geldiğini. Evet. Kaptan. Kaptanın ilk sağ kol, kolu diyeceğim kişi ve de Abigail'in ölümlerini bulduk. üç kişiyi, bakın üç tik üç kişinin hayatına bulduk. Şöyle bir şey var. Eğer bir anıda başka biri daha ölmüşse anının içinde anı Inception yapabiliyoruz diye hatırlıyorum. Evet. Şimdi o A ya da yapamıyor. Ha, hatırlayamadım. Tıkladım. Önce bu anıdan çıkmamız gerekiyor. Tekrar gerçeğe dönüyoruz. Ondan sonra bunu takip edeceğiz. Bu işareti.
Ve burada öldüğünü görmüştük. Artık o adamın cesedi ya da böyle o andaki ölüm halini gerçek hayatta da görebiliyoruz. Bu adam bizi hala bekliyor mu? Güzel. Bu şekilde bir sonraki videomda burada ikiye ayrılmış bu adamın anısına gidip daha fazla gemide neler olduğunu anlamaya çalışacağız. Eğer beğendiyseniz lütfen yorum yazın veya videoyu beğenin. Böylece kimlerin ilgilendiğini anlamış olurum. Ve de benden bir sonraki videolarımda yapmam gereken istediğiniz herhangi bir şey varsa öğrenmiş olurum. İzlediğiniz için teşekkürler ve de bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.